Bu bir hipnoz videosudur. Eğer hipnoz olmak istemiyorsan videoyu kaydırabilirsin. Ama şansını denemek istersen ellerini bu şekilde uzat ve gözlerini kapat. Sadece sesime odaklanmanı ve gözlerini açmamanı istiyorum. Avuç içlerinde birer mıknatıs olduğunu ve bu mıknatısların birbirine çekmeye başladığını hayal et. Hayal et, hissetmeye çalış. Avuç içlerinde mıknatıs var ve bu mıknatıslar birbirini çekiyor. Avuç içlerinde yaratmış olduğu gerilimi hissetmeni istiyorum. Ben her parmaklarımı şıklattığımda, sen her nefes aldığında bu mıknatıslar daha da güçlenecekler ve ellerini daha güçlü bir şekilde birbirine çekmeye başlayacaklar. Ellerin birbirine doğru yakınlaşmaya başladığını hisset. Bunu hayal etmeye çalış. Aklında canlandırmaya çalış. Her parmak şıklattığında, sen her karşı koymaya çalıştığında, sen her nefes aldığında daha güçlü bir şekilde çekilmeye başlıyor bu mıknatıslar. Bunu hissedebiliyor musun? Şu anda gözlerini açabilirsin. Ellerine bak. Eğer yakınlaştılarsa eğer sen de işe yaramış demektir. İşe yarayıp yaramadığını yorumlarda yazabilirsin. Daha fazlası için de beni takip edebilirsin. Görüşürüz.